Londra'dan dünya alem herkese merhaba. Şimdi Kraliyet protokol yolundan kralın evine kadar gideceğiz. Onu bir ziyaret edeceğiz. Ondan sonra da Kraliyet Hava Komutanlığı'nın çok ilginç bir hikayesi var. Onu size anlatacağım. Haydi başlayalım. Protokol yolunun sonunda sizi Buckingham Sarayı karşılıyor. Bu saray bin yedi yüz yıllarda yapılıyor. bin sekiz yüz otuz yedi yılında Kraliçe Victoria bu sarayı kraliyet ailesinin birinci evi yapıyor. Ve o günden bugüne kraliyet ailesinin birinci evi burası. Yani krallar burada yaşamasa da bütün törenlerin hepsi, seremonilerin hepsi burada gerçekleşiyor. Kraliçe Victoria, hemen arkamda görmüş olduğunuz heykeldeki Kraliçe Victoria, İngiliz tarihinde en büyük hükümdar olarak kabul ediliyor. Çünkü tam altmış üç yıl İngiltere'yi idare eden kadın olarak en güçlü kadın. Bir Osmanlı tarihindeki Kanuni Sultan Süleyman gibi. Fakat ondan daha fazla İngiltere'ye hükmeden kraliçe ise geçen yıl ölen Elizabeth. O da tam yetmiş yıl İngiltere'nin kraliçesi oldu. Burası kralın birinci evi ama kralın evde olup olmadığını anlamak için binanın üstündeki bayrağa bakmanız gerekiyor. Mesela şu an bayrak orada Birleşik Krallık bayrağı. Bu demek oluyor ki kral evde değil. Çünkü kral evde olduğu vakit orada normal kraliyet ailesinin sancağı dalgalanıyor. O zaman kralın evde olduğu anlaşılıyor. Biz de buraya kadar gelmişken ya kralla bir beş çay içelim diye arzu ettik ama maalesef şansımıza kral evde değilmiş. Artık bir dahaki sefere. Burada da eskiden Osmanlı padişahlarının tuğrası gibi İngiliz krallarının veya kraliçelerinin monogramı var. İşte gördüğünüz gibi burada kraliçe ortadaki ikinci olduğunu gösteriyor. Elizabeth Regina. Bu şekilde İngiliz kral veya kraliçelerin monogramı da bu şekilde oluyor. Kraliyet Hava Topçu Birliği anıtındayız. Yıl bin dokuz yüz kırk. Deli Teke Hitler bütün dünyayı ele geçirmek istiyor. Fakat öncelikle İngiltere'yi kuşatıp onu ele geçirmek istiyor ama İngiltere ada devleti olduğundan dolayı karadan İngiltere'yi kuşatamıyor. Dolayısıyla havadan İngiltere'yi kuşatmak istiyor. Tam sekiz ay boyunca Londra'yı havadan bombalıyor. elli binden fazla sivil insan ölüyor. İnsanlar bezsin, yönetime isyan etsin ve İngiltere'yi teslim etsinler diye.
Fakat Hitler bunda başarılı olamıyor. İngiltere hiçbir şekilde düşmüyor. Daha sonra savaşın ilerleyen seyri içerisinde bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiği vakit artık Hitler'in kaybedeceği hemen hemen kesinleşiyor. Ama Hitler hiçbir şekilde teslim olmuyor. Ve Churchill bir anlamda Londra bombalanmasının intikamını almak için, bir anlamda da Hitler'in teslim olması için misillemede bulunmak istiyor. Ve burada görmüş olduğunuz bu Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki bu pilotlara Almanya'nın Dresden şehrini bombalamalarını istiyor, emir veriyor. Ve o şehri Amerikalılarla beraber tam iki gün boyunca bombalıyorlar. Şehir bir enkaza dönüşüyor. yüz bin tane insan orada ölüyor. Almanya Dresden şehrinde yapılan bu sivil katliamı tabi Avrupa'daki basına yansıyor. Daha sonra İngiltere basınına düşüyor. Burada halk, yani İngilizler bundan haberdar oluyorlar ve Churchill'e karşı çok ciddi anlamda bir tepki doğuyor. Yani Hitler bunu yaptı, bir zalimdi. E biz de şimdi aynısını yaptık, biz de Hitler gibi zalim olduk. Niye bunu yaptın diye Churchill'e tabii baskı yapıyorlar. Churchill de tabii kurt siyasetçi, kötü bir siyasetçinin yapacağı bir şekilde hemen bir U dönüşü yapıyor ve ben böyle bir emir vermedim, onlar kendi başlarına gidip orayı bombalamışlar diye askerleri satıyor. Ve bu durum karşısında askerler şok oluyorlar ve bize emir verilmeden biz bunu yapamayız diye seslerini duyurmaya çalışıyorlar ama mümkün değil. Çünkü Churchill o zaman dünyada nam salmış bir vaziyette, Hitler'i durduran adam olarak. Dolayısıyla Churchill onları hain ilan ediyor ve o askerler hain olarak algılanıyorlar. O şekilde yargılanıyorlar. Hatta savaş sonrasında bütün askerlere madalyalar veriliyor, onlara teşekkürler yapılıyor. Ama bu askerlerin hiçbirisine madalya verilmiyor, onlara teşekkür edilmiyor ve onlar birer hain olarak ilan ediliyor. Fakat askerler işin peşini bırakmıyor. Mahkemeye gidiyorlar kendilerinin suçsuz olduğunu ispat etmek için ama mahkemeler sonuçsuz kalıyor. Mahkemeler devam ediyor. Onlar ölüyor. Sonra oğulları mahkemeleri devam ettiriyor. Oğulları da ölüyor. Torunları mahkemeleri devam ettiriyor. Ta ki iki bin on iki yılına kadar. iki bin on iki yılında mahkeme kararıyla bu askerlerin itibarı geri iade ediliyor. Ve bu askerler kahraman ilan ediliyor. Onlar adına da bugün Londra'nın göbeğinde bu anıt yaptırılıyor. Dolayısıyla eğer bir haksızlığa uğramışsak veyahut birileri eğer bizi satmışsa hiçbir zaman mücadeleyi bırakmamak lazım. Haklılığımızı ispat etmek için hukuki bütün ama bütün sistemleri, bütün imkanların hepsini zorlamak lazım. Çünkü bir gün mutlaka, bugün olmasa bile yarın gerçekler ortaya çıkar ve kahraman bilinenler belki hain, hain bilinenler de kahraman olur.
I'm the son of the Polish Air Force Association, the people who actually contributed to defeat the evil empire, which at that time Nazi Germany.
Do you think these soldiers uh, are hero?
Everyone is a hero who fights for freedom. It's very important to tell the story that these people did not want to kill people. They wanted to stop the war. War is not a good thing in any country, but it's very important to tell the story. Churchill was a different character. He did very well for Britain. It's very difficult in the world of politics, how you look for your own people, for the people who fought with you. I wouldn't wish in any country to go through what we went through. People who fought not because they were going to win, because they chose to fight regardless they win or not. And that's the sort of people we are. We are not pragmatists. We are romantic people.
Thank you very much.
You're most welcome.
Önce hain ilan edilip daha sonra kahraman olan askerlerin hikayesini anlatmış olduk. mister Arthur'la beraber de programımızı renklendirdik. Şimdi burada bitiriyoruz. Dünya Alem, hoşça kalın. Bir dahaki programda görüşmek üzere.